Evet, üçüncü haberimize geliyoruz. Bugün haberlerimiz bir Türkiye'den bir de Türkiye dışından şeklinde ilerliyor. İran'a geçiyoruz buradan. İran'da bir mezar keşfediliyor. on sekiz yaşında genç bir kadına ait bir mezar bu. Mezarın içerisindeki buluntulardan ekonomik olarak durumunun iyi olduğu gibi seçkin bir aileden geldiği ile ilgili bir yorum yapılabiliyor. Bu buluntularda ilginç olan bazı şeyler var. Bu da hem İran'ın, o dönem İran'ın aslında sosyolojik yapısını hem o dönemdeki ticari yapıyı anlamamız açısından aslında bilgiler veriyor. Kısaca mezarda bulunan eşyalarla ilgili olarak şöyle bir bilgi vereyim. Altın takılar, fil dişi ve bronz iğneler, bronz ayna, çömlekler ve insan ayağı şeklinde mühürler bulunmuş. İşin ticari kısmı sanırım bu mühürlerle ilgili. Bir de ilginç bir kozmetik kutu var. Kutunun üzerinde de akrep ve yılan oyması varmış. Merak ettim ben de gerçekten. Görselde göreceksiniz, oldukça güzel, sempatik bir kozmetik kutu diyebiliriz.
Evet, benim de çok ilgimi çekti. Yani üzerinde akrep, yılan gibi betimlemelerin olması şaşırtıcı da bir yandan. Hani günümüzde çok fazla tercih edilmiyor. O dönemde belli ki bir revaçta bir gelenekmiş diyelim. Yani burası İran'ın Horasan bölgesine yakın bir yerden bahsediyoruz. Yani Türkmenistan, İran arasında bir bölge. Burada Büyük Horasan Uygarlığı dediğimiz bir uygarlık var. Yani yaklaşık bu mezarın bulunduğu dönem Tunç çağlarına denk gelmekte. Milattan önce üç binlere vesaire denk geliyor. İlginç olan tabii ki bu buluntular tek başına büyük bir ilginçlik arz ediyor açıkçası da. Asıl yani çıkan iskelet bir kadına ait ve on sekiz yaşında bir kadına ait. Uzun boylu bir kadından bahsetmekteyiz. Bu kadar özel buluntuların daha ergenlik yaşında, yani çok genç bir yaştaki bir kişinin mezarına konması buradaki ekipler açısından bir tartışma yaratıyor. Yani bu kazıyı bu arada yürütenler İran ve İtalyan ortaklığında yürütülmekte olan bir arkeolojik kazıdan bahsediyoruz. Aslında iki bin dokuzlarda bu bölge keşfediliyor bir İranlı arkeolog tarafından. Daha sonrasında İtalyan bir ekiple ortaklaşa gerçekleştirdikleri bir proje kapsamında burada arkeolojik çalışmaları yürütmekteler. Hatta bu mezar on iki olması gerekiyordu. Böyle bir isimlendirmesi var. Bunun dışında da çok sayıda mezar bulunuyor ve toprağın yüzeye çok yakın bir on beş yirmi santim hemen altından bu mezar çıkartılıyor. Bunun sebebi ise erozyonla vesaire bu alanın tahrip olması. Bu arada bu kutu içinde çeşitli kozmetik ürünleri barındırmak açısından yapılmış ve şöyle bir hiyerarşik sıralaması var mezarda bulunan eşyaların. Böyle daha önem arz ettiklerini yüze yakın, iskeletin yüzüne yakın bir bölgeye konumlandırmışlar. Onun dışındakileri ayak kısmına doğru yerleştirdiklerini görmekteyiz. Ve mezarlar daha çok böyle bir cenin pozisyonunda yerleştirilmiş. Yani çok sayıda mezardan bahsetmekteyiz. Bu tabii biraz daha özel bir mezar olmasından kaynaklı ilgi çekmiş tabii. Üzerinde çeşitli araştırmalar yapılmış. İlk defa bu tarz eşyaları bulmuyorlar. Yani bunun örneklerini sanırım Tacikistan o taraflarda da o bölgede çalışan arkeologların karşısına çıkmış. Yani burada bir geniş bir kültürel bir coğrafyadan bahsetmekteyiz. Belli ki kendi aralarında Yoğun iletişim var. Hatta lapis lazuli'den yapılan çeşitli nesneler de bulunmakta. Bu da bizim arkeolojiden bildiğimiz Afganistan'dan getirilen bir ham maddeden bahsetmekteyiz. Orada geniş bir coğrafyada bir ticaret ağı var. Bunu öğrenmemiz açısından da buradaki çalışma açıkçası önemli. Bu arada kazının yerini söylemedik. Telaffuzuna baktım ama Tepe Çalı diye herhalde telaffuz ediliyor. Belki farklı bir şekilde de telaffuz edilebiliyor. Bu yanlış ifade ettiysem özür dilerim. Burası, bu yerleşim yeri kendi döneminde bir nehir deltasına yakın bir bölgede konumlanmış. Yani o döneminki yerleşme şöyle bir tarzı var bu arada. Uydu yerleşimler var. Bir de merkezi yerleşim dediğimiz, yani diğer uydu yerleşimlerin bağlı olduğu bir merkez bulunmakta. Burası da muhtemelen bir uydu yerleşim. Yani daha böyle genişçe bir höyükleşmeden bahsediyoruz. Yani dikine değil de genişe yayılan bir höyükleşme. Ama höyükte tabii ki erozyondan vesaire kaynaklı çeşitli tahribatlar oluşmuş. Bakalım zaman içinde burada kazılar arttıkça biz de sizlere daha fazla bilgi aktarma şansımız olacaktır.